Bodrum Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri ilçe genelinde gerçekleştirdikleri denetim ve uygulamalarını aralıksız sürdürüyor. Ekipler, kent dokusunu bozan ve çevreyi kirleten kişi ve firmaları tespit ederek cezai işlem uyguluyor. İlçe genelinde denetimlerini titizlikle sürdüren zabıta ekipleri, Güvercinlik, Torba ve Kızılağaç mahallelerinde otobüslerin sıklıkla park ettiği yol kenarlarına atılmış çöplerde incelemeler yaptı. iki bin yirmi beş yılında toplam beş yüz yirmi dört kişi ve firmaya cezai işlem. Ekipler tarafından gerçekleştirilen incelemeler sonucunda yol kenarlarına çöp attığı tespit edilen otobüs plakası ve firmasına Kabahatler Kanunu'nun ilgili maddesince cezai işlem uygulandı. Yapılan son uygulamalar kapsamında iki bin yirmi beş yılı içerisinde toplam beş yüz yirmi dört kişi ve firmaya bir milyon altı yüz kırk üç bin yedi yüz kırk sekiz Türk Lirası ceza kesildi. Belediye ekipleri ayrıca belirlenen yerler dışında park eden otobüslere de ilgili kanun maddesince cezai işlem uyguluyor. Bodrum Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri kent düzenini bozan ve çevreyi kirletenlere karşı denetim ve uygulamalarına devam edecek.
Ekiplerimizce gerekli denetimler sağlanmaktadır.